Ben Mao. Geliyorum.
Dur lan.
Geliyorum.
Heh.
Mao.
Heh.
Gel lan. Adam sen gel lan.
Geldim ulan.
Gel lan. Erkek seni.
Efendim merhabalar.
Bak şimdi kayaya toslayınca benim haller.
Bizle sırt sırta savaşmak için geldi gelmişim Moğolistan.
Amerikalılar konvoy raid atıyor. Dur onlar bir kessin ondan sonra seninle görüşeceğim.
Sayın- Sayın Geyşek ay.
Ee, ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Kardeşim öyle vurulmaz, böyle vurulur. Öl.
Biz de bir görelim, biz de biz de dur biz de görelim.
Oo.
Biz de görelim.
Oo, Çin, Çinlilere veganlık yaramış ya.
Efendim bize gerek kalmadı sanki.
Ve gemi bastığım detayı da rahatlıkla gözükebilir.
Ya.
Nasıl ya? Sıfır gemi.
Düşme, düşmedim daha eğitimde.
Efendim o zaman size bir senfoni düzenleyin. Ten şang pa yang hong tong tong e.
Oku, oku.
Hı?
Oku devam et.
Biraz daha coşkulu.
Yang shi mao zedong ge. Ani da wo men de ji pan ge. Zhong pan shan dang
Hem bedava hem telifsiz güzel. Oku. Devam.
Biz de demant atıyoruz.
Abi Justify atamadım. Seni bekliyorum.
Adam gibi yap. Adam gibi.
Biz de demant atıyoruz. Kuzey Japonya'yı demant atıyoruz.
Tian shang pa yang hong hong tong tong ge.
At artık.
Xi yong di ta yang shi mao en se ta li da wo men
Arada sövdün sanki ama neyse.
Yang pan en
Ya sesin güzel değil.
Bedava.
Evet. Bedava beleş telifsiz kardeş.
Parça telifli mi bu arada?
Evet.
Ona göre açabiliriz şeysi.
Açma.
Doğu, Doğu Perinçek ona telif attı.
Açmayayım. Anladım ben.
Komik işte.
Ben geliyorum. İçindeydim kardeş.
Bir, bir saniye bir saniye. Baba.
Evladım.
Baba ben oldum.
Ama bir dön artık hadi.
Oldum oldum.
Evladım, Fatih.
Olmadın. Faşistsin lan hala.
Yok yok yüz P P yüz P P National Referandum.
Ha, iyi. Neyse ki de- deniz, denize döktüm bunları.
Bu arada, e, Sayın Japonya, Sayın Japonya demandımızı kabul ediyor musunuz etmiyor musunuz? Ona göre göreceğiz.
Oğlum dur bari Rus'a da girelim de herkese girmiş olalım, olmadı.
Hayır hayır. Rus'a girme, Rus'a girme. Rus'a girme.
Dur, o zaman ben de Japon'a demant atıyorum.
Rus'a girme.
At,
Gel benimle adam gibi savaş.
Hayır, biz demant attık.
Bu bir yüzleşme savaşı.
İlk biz demant
Benimle savaş.
Lan yüzleşme savaşı dediğin Amerika var arkada.
Korkak herif kapının önüne gel Süleyman.
Sıkma canım sıkma. Daha benim submarine'ler de geliyor.
Benimle ge- yüzleş.
Japon.
Onunla değil.
Hindistan olarak demandımdır. Hokkaido'yu ver.
Hayır. Hayır. Karışmayın. Bu, bu bir iç mesele.
Ee, Japon, Nagasaki, Hiroşima.
Kutsal bir ve birmiş, öyle diyor.
Ya burada işi olmayanlar gidebilir mi? İttifakı, İngiliz ittifakını kazandı. Defolun lan.
Ya hayır biz e, demandımızı
Defol, defol.
Ha, şimdi nane.
Neyse ki hiç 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 gocunmadım. Daha iyi olur gel.
Kapitalist domuzlar gidin.
Şimdi ne yapacaksın ey Çin?
Ne yapacağım?
Ben de geliyorum.
bir nokta iki milyon adamını öldürdüm.
Ben de
Koyar mı lan bana? Ne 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 Kore'den atayım da gör seni. Güzel.
Bunda
Baba ben baba ben değiştim baba. Bana yeni bir isim verdiler.
Gel.
Yeni yeni bir şey verdiler.
Gel de.
Yüz verdiler bana baba.
Oğlum bu kimin ittifakı? As. Oğlum bu kimin ittifakı lan?
Çağır beni, çağır beni savaşa.
Hocam. Yok yok, kimse gelmesin. İç mesele bu. Bu nevi bir yüzleşme.
Ama baba çok güzel makinizeler yaptım baba.
Ben e,
Şahsi, şahsi meselesiymiş Mao'nun.
Ben de insan fırlatıyorum. Bende de bir şey yok. Ama çok güzel insan fırlatıyorum biliyor musun?
Ya başka ne işe yararlar?
demandı kabul ediyor musunuz Sayın Hocam?
Ediyorum da ne nere son son dediğin adayı bulamadım.
Nagasaki şey ya, Hiroşima'nın altı.
Ya hadi Okinawa'yı vereyim git ya vallahi bak hadi.
Hayır.
Tamam ya,
Bak o mas.
Ya e, ma- bir şey diyeceğim.
almıyorum hadi.
Ya buradan askerlerinizi çeker misiniz acaba? Zaten ben dört milyon adam yığmışım.
Ah güle güle.
Hadi görüşürüz.
İyi ya o.
Ben mi çekeyim?
E tabii.
Senin
Ben mi çekeyim? Ben orada bile değilim.
Hadi biz Londra'ya geri gidelim.
Ben, ben Sovyet'e demand atmaya gidiyorum.
Hirohito oğlum bu ne? Halk suratımıza tükürecek lan. Oğlum ne yaptın?
Ya manyak mısın ya?
Nasıl Joker misiniz beyefendi?
Yok.
Baba buradan Sovyet'e dönen
Lan oğlum o gelse de alamazdı lan rezil herif.
Konvoy raid atsa seninle savaşamazdım o yüzden.
Hmm.
Benim derdim seninle.
Oğlum senin donanman yok mu Japon manyak?
Yok.
Var da.
He, yokmuş pardon.
Abi,
Kesmişler, dürmüşler, bükmüşler.
Yok yok biz sildik.
Aa cephe Moğol'u uzadı doğru pardon.
Ni-
Yani paket atacaksınız anladım da yukarıyı niye salıyorsun ya?
Allah pe- adam pezevenge döndü vere vere.
Ya oğlum.
Ay, pardon.
Azerbaycan lehçesin Azerbaycan lehçesinde diyor efendim ya.
Ay oğlum. He, öyle diyor.
İş, iş, iş adamı demek istiyor. Yani iş yapıyor adam.
Vallahi.
Azeriler sever ya onları.
Sayın Mao
<laughs>
He.
efendim galiba Kore'ye kadar devam edeceksiniz burada.
İş adamı yani.
Evet.
Liberal iş adamı.
Peki bu Japon şeyinden sonraki ilerlememiz ne olacak baba?
Bilmiyorum ki.
Bence gerçek komünizm yayma vakti gelmiştir ya.
Ya ona da bir bakılır da yani.
Bu arada Amerikalılar Sovyet'e dalacakmış. Benim factionlarımda istedi o yüzden.
Hele bir şu Kore'ye varak da kardeş dur. otuz division paktı yemiş güzel. Vallahi adam yiyoruz ya. İşte kıtlık da olunca böyle oluyor.
Ya efendim bizde bir
Abay o abay.
Efe, efendim benim ismi doğru okuyabilene bir sivil vereceğim.
komünist iç, iç savaşı çıkıyor gibi.
Ça pompano.
Ciao, ciao, ponfa huya sena.
Çoğu pamfoya sena.
Ay artık başkent yüce ulusumuzun başkenti artık Pekin.
Ciao pom.
Ciao bella, ciao bella.
Ciao pampoya ya.
O değil de şöyle bir iki fokus sonra artık birliklerim e, hiçbir şey yemeyecek. Çok iyi.
Taş mı yiyecek bu adamlar?
Efendim?
Size bir iyi bir kötü haberimiz var.
He.
İyi haber, bin dokuz yüz kırk üçte bağımsız oluyoruz.
Güzel.
Kötü haber, savaşa gelemiyoruz.
Bana ne senin savaşından?
Bize ne?
Ya ben de savaşmak istiyorum sizinle beraber. Komünizm
Boş
Bana ne güzel
nasıl?
ver.
kardeşim.
Bak ben adamların ittifakındayım. Ben istemiyorum. Sen niye istiyorsun?
Ben istiyorum.
Otur oturduğun yerde ya.
Mao Başkan bizi alsaydı savaşa yukarıdan Kuzey Mançurya'yı cayır cayır.
Aa hastane teknolojisini keşfettik. Aa
Çok fazla insan olacağı için gereksiz bence. Yeterli sayıda üretemezsiniz.
Ee, bir dakika, hastane olana kadar ne yapıyordunuz peki insanlara?
Boş verin.
Elimine.
Gömmüyorlar.
<laughs> Elimini. Şey değil mi? Baytara götürüyordum. Efendim şu şeye çıkarma. Ha. O iki tane submarine var. Hemen çıkarma at.
Oğlum adamı ite ite yiye yiye gidiyoruz vallahi maşallah.
Size buraların yiyicisi mi derler yoksa?
üç nokta yedi milyon.
Çok üzücü bir habermiş.
İçindeydim kardeş, içinde. Tokyo'ya gidiyordum. Geliyorum kardeş, geliyorum.
Ben Mao geliyorum.
Nereye?
Diyorum kardeş.
Tokyo'ya.
Asla tutmadığın o güzel nehirlere geliyorum. <laughs> Gemi basacağım demiştim.
Hmm. Ay çıkarma mı atıyorsun sen?
Ne gemisi bastınız siz?
Submarine.
Ay ben de geleyim. Ay benim şeyim yokmuş.
Tokyo'daydım kardeş. Tokyo'da. Bu arada Kore'ye Kore'ye de çıktım.
Aha. O Pekin'e o Pekin'e giremedi ama biz Tokyo'ya girdik ya.
Çıktım.
Ya bu arada sanki boş ya oralar. Yürüyün ya gidin.
Yürüyor Mao Mao.
Boş boş. Nagoya boş efendim, ilerleyin.
Yardırın efendim. Pinleyerek yardırın. Oy iki zafer üst üste. Berlin'de düştü, Tokyo'da. Sayın Stalin sinirlenmiş olmalı. Sovyet şimdi bir de Britanya'ya çıkar. Mis gibi.
Ya o kadar da yapmaz herhalde.
Yapar. Bomber yaptıysa yapar. Naval bomber.
He. Allah kolaylık versin bana ne.
Cozur cozur keser. Ay garibim. Dört division'a kapitüle olacak ya. <laughs> İçinde gezdiriyor.
Kim lan?
Japon.
<laughs>
<laughs> Garibim ya valla.
Sıfır konvoyla.
Bu Busan Busan Busan'dan gitmeye çalışıyor. Orada da Çin Division'ı var. Ya Mao Zedong dahi derlerdi de inanmazdım ya.
İçindeydim kardeş. İçindeyim kardeş. İçinde.
Vallahi içindesiniz. İçeride misin evlat?
Geliyor.
Beni de savaşa çağırın efendim.
Güzel kardeşim, adamın Mançurya skor ne anlatıyorsun?
Last defense. Last defense ver.
Ha, Greater değil mi bu? Yeni fark ettim.
Ben buraya yapmasam bile düşecekti bu.
Ya düşerdi ya yüzde. Vallahi Sapporo düşerdi bu arada Sayın Mao Zedong. Neyse biz de Mançurya'ya ilerleriz. Beni seviyorsanız beni savaşa çağırın lütfen. Biz Moğollar can atıyoruz.
Konvoyunuz var mı ya? Bir, bir tık başarısız oldu.
Yok bende de yok vallahi.
Sarayım efendim. Sarayım.
Sarla.
Sar sar sar.
beş yüz var.
Bir tık kalın geldi biliyor musun?
Eyvallah sararım.
Ya hemen hallediyorum. Sadece konvoy biraz fazla oldu
Bir ufak kalın geldi.
Olur öyle.
tutun.
Olur öyle şeyler.
Oha! O kadar basmamışsındır bu arada.
<laughs>
Takviyelerim gitmedi ya. Gitseydi iyiydi.
Vallahi bende de yok. Elim kolum bağlı oturuyorum.
Efendim o konvoylar yeter değil mi?
Baba, baba sen itiş
Konvoyları bastığını düşünmüyorum. Ha?
sen, senin itiş yavaşladı mı?
Bastım.
Ana karasına çıktım da itildim ya.
Burada.
Konvoy raid dedi. Sayın Mao şuraya girsenize.
Hı?
Heh, düşer bence. Çok yaşama.
Ben seni savaşa çağırmıyorum ya. Sözümde durun. bir v bir sözüm var.
Harbin.
Surrender limiti sıfır mı ama bunun ya?
Harbin.
yirmi. Ya.
Yo.
Ama korunda ilerliyorum.
Değil efendim. Surrender var.
Düşmesi lazımdı şimdi ya. Aa, konvoylarım geldi. Aa, konvo attım, konvoylar geldi. Tam ana karaya ben gidiyorum.
Efendim var dedim ben size.
Tamam, yeteri kadar o yeteri kadar ordu geldi, tamam.
Bir bin.
Sen hiç girme. Sen arkaya git. Tokyo'da en kötü tutarsın. Öldü ya, tamam, bitti Japon.
Ya bir de bize konvoyunuz yok diyordunuz ya.
Kaç milyon kaybetti bana?
Yüzde doksan iki.
dört nokta altı iyi. Kimle savaşta kaybetmiş o ya?
Oy katliam.
Pusan'a girince ama hiç savaş yemeyecek ki, non-aligned ya.
Hı hı. Yer mi?
<clears throat>
Yok be.
Yemez.
Düştüm sayı öptüm de.
Aa, kıtlık bitti. Ulan başardık lan.
Oley. Büyük sıçrayış.
Vallahi yaptık lan.
Kıtlığı bitirdiniz ama kıtlığı aynı zamanda siz yol açtınız.
Kapıda git.
Ama biz bitirdik. Önemli olan bitiren değil mi?
Evet.
Aa, Vladivostok da bunun koru.
Başarılı.
Vladivostok'a girsek ölür bence.
A- Adam yiyenler geliyor, rahat ol. Geldim, merhaba. Ne birlikleri diyordu bunlara, bir şey diyordu Kore'deyken biz savaşırken.
Hmm.
Ne birlikleri diyorlardı bunlara?
Partizan mı?
Kızıl demiyorlardı da bir şey diyorlardı. Yani. Aile filminde de vardı. Neydi o?
Gerilla.
Hayır hayır, gerilla demiyorlardı.
Kızıl Ordu olabilir mi?
Heyecanlı Kızıl Ordusu ya. Gittim mi bu arada, öldü.
Hmm. Kızıl Partizan.
Kırmızı başlıklar o değil.
Oo.
Hı.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Donanmasını almayı unutmayın.
Efendim bize de toprak düşer mi?
Düştü mü bakalım.
Ya, aa, ben papıt alacaktım lan. Allah.
Yapacak bir şey yok. Gitti.
Tekte yedim lan adamı.
Abo büyük Çin donanması. Bu ne lan? Neresi büyük?
Efendim artık Sovyet'in üstüne mi yürüsek ya?
Sovyetlerin bize Sovyetlerin bize olayı vardı. Sovyetlere topraklarını hediyeyi ikram vereceğim.
Sovyet toprak mı vereceğiz bir de? Hayır, hayır. Onlar gerçek komünist değil.
Hmm.
Hatta yanında çeyiz olarak Sakalin'de verdim. Hayırlara vesile olsun.
Haydi efendim bize demezler mi ileride verdi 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 diye.
Efendim Kuril Adalarını da bize verir misiniz? Şurada.
Denizde toprağın yok ki, sınırın yok ki.
He doğru. Biz şu gö- gö-
Ben vizyonumu yerine getirdim bu arada ya. Ben, <laughs> ben Hindistan'a gidiyorum. İneğini yedim.
<clears throat> şey efendim ineğini yediğini itiraf mı edeceksin?
Çar.
Ee, evet efendim, beni çağırmışsınız. Yeni geldim. Kusura bakmayın.
Ben senin ineği yedim arkadaş.
Ne oldu?
Ben
Şok oldu.
Kalp krizi mi kalp krizi mi geçirdin?
<laughs> Şok oldu.
Ne yaptın?
sen uzun zamandır kaşınıyordun. Ben seni bir kaşıyayım.
Ben senin senin köpek de gitti aga.
Ben, sen, ben sana ben sana bir nükleer atayım ya.
Köpeğe de yedi.
Açmıştım daha yüz gün kalmıştı.
At. Vallahi ferahlarız biliyor musun? Çok iyi olur.
Bizde insan bitmez agam at.
Yani kıtlık oldu. elli milyon azaldık. Bana mısın demedi ülke ya. Çok iyi gelir ya.
Atmazsan adam değilsin. Canın cehenneme.
Harbi çok iyi olur. Hani öyle havayı alamam diye düşünme. Havada uçan bir tane uçağım yok. Ona göre.
Biz bir temizleyelim ya.
İstediğin gibi yani.
Çok çok etobur var.
İstersen Pekin'e at.
Onları bir temizleyelim.
Hiç umurumda. İstersen Pekin'e at. Membana at. Hiç umurumda değil. E, Demandımız odur.
Yıkıldı koca Çin.
Artık e, bayramlarda sizin orada kurban kesilmesine izin verilecek. Ya Burma'ya kadar Şey ever işte Indoçina'ya.
Yok. Her şeye tamam ama kurbana yok.
Kurban bu işin işi ola asıl olayı. Bence sen beni itersin. Şu uçağın var. Ama uçakların günde yirmi tane düşünce deli taklidi yaparsın gibime de geliyor. Tankın var mı lan, ona göre anti, anti tank koyacağım. Yok.
Tank, tankım yok yok. Asyalıyız biz. Tank aram bize.
Güzel. Sen doğru bir adamsın. Boş yere savaşacağız ama hesaplarıma göre iki bin yirmi üçe kadar sana saldırabilirim.
Biz de aynı şekilde o zamana kadar tutabiliriz ya.
Oho ben demedim mi Alman Rus çıkar şeye diye Londra'ya. Dedim dedim inanmadınız.
Adamın bütün müttefikleri donanma basmış ya.
Helal olsun Kızıl Ordu'ya.
Oh Siyam dümdüz oldu. Oh oh
Ben bir an, an-
Ne yaptın?
hainler dümdüz oldu.
anti-air çalışması yapıyorum ya.
Oluyor la.
Ben bir şey diyeyim mi? Galiba seni yaramayacağım. Pek emin değilim.
Yani gereksiz bir savaş bu ya.
Evet. Nereden bildin yaramayacağını?
Ver inekleri gideyim. Ver inekleri gideyim.
Sen vegan ol, bitirelim bu savaşı.
Sen de inekleri ver gidelim. Bir yerden itmişim bu arada.
İnekler ne?
Sen vegan ol, yeme.
Ver ineğe gideyim. İneği ver, ver eline ineği. Büyük başı alayım. Sarı kızı alayım gideyim ver.
Yok yok. Sen vegan ol, et yemeye tövbe et.
Sarı kızı ver gideyim.
Ne,
Et yemeye tövbe et, gideyim.
ne vegan?
Sarı kızı ver.
Ya ne hoş. Ne vegan ulan. Canını okurum sen.
Sarı kızı ver gideyim.
Sarı kız,
Sen vegan ol, vegan.
Bak sarı kızı ver gideyim.
sarı kız, beyaz kız, pembe kız.
Sen vegan ol, vegan.
Bak gocundurtma. Sarı kızı bak doktrin değişti. Superior Fire'a geçiyorum. Beni delirttin.
Vegan ol, vegan, vegan.
Senin yüzünden Superior Warfare'e geçtim. Bir gecede doktrin fullledim.
Bu arada Çin'i bombalıyorum. İşe yarıyor mu ya? Bir baksanıza.
Hiç yaramıyor biliyor musun?
Yo.
Bu kadar sivili varken beni bombalaman hiç komaz bana. Aynı gün tamir ediyorum ki Anter'i de bastım ya. Bir gecede.
Lan insanlarımız ölüyor.
Lütfen.
Ver gitsin yine. Aa.
Ver lan. İne, ineğimi ver gideyim. Hashtag.
Ya ben
Ben, ben biraz Moğol bombalayayım ya.
İneğimi geri ver. Yo buraya yetişmez ki rencin.
Yetişiyor bak. Bak.
Lan!
Ya gerçekten bana fighter design ettirtiyorsun ya.
Bu arada harbi yetişiyormuş.
Başka da bir şey demiyorum.
Ulan Batur'u bombalıyorlar.
ne kadar
Yüzde on, yüzde on beş daha supply kısıyorum.
Vay vay vay.
Ne yani cepte ne yiyorlar?
Herhalde kendi dışkısını yiyecek askerler. Siyah poşetle gönderirler artık supply.
O yılana da başlanmış atlarla.
Ne?
Alo şuradaki Maldivlerine yardım istiyoruz. Burada supply hub var. Ha tamam geldi.
Ee, ben bir fort döşeme işlemine geçiyorum, ister misin?
Bak bak Çin şuradan demiryolu birleştir. Aldık supply'ı Moğollar olarak.
Supply mı, hangi supply?
Supply hub'ını aldık enayi.
Kendisinin başına gelen bir hadiseden dolayı sana bunu anlatmak isterim. Kendisi de aynı senin gibiydi.
Hadi bakalım.
Asla asla bir şeye ihtimal vermedi.
O da Naval Invasion.
Çin'in deniz gücü olduğuna.
<laughs>
Asla ihtimal vermezdi Çin'in deniz gücü olduğuna. Ama istikrarlı bir filo kurduk.
otuz altı filosu mu efendim?
Hayır. kırk submarine'leriyle donatılmış şahane bir şey.
Hayda, tek bakmadığım şey oydu ya.
Tüh ya. kırk submarine.
Saldırın.
Uçan Çinlileri duydunuz. Peki yüzen Çinlileri duymuş muydunuz?
Bangui bangui bangua.
Ya tek bakmadığım şeye.
Neydi bakayım?
İneği ver gideyim. Bak topraklarına zarar vermeyeyim. İneğimi ver gideyim. Bak aynı dakika veririm
Hayır.
Savaşına devam et.
peace'i.
Bir şey olmaz.
Aynı dakika veririm.
Hayır. İnek, inek her şey.
İyi inek, iyi inek.
İnek her şeydir evlat.
Kolesterolümüz çıkana kadar, kolesterolümüz çıkana kadar inek yiyeceğiz.
Bak bak ilerlediğim her yerde her şeyi kesiyorum. Bak en azından ineğini alayım. Bak ineğimi ver.
Vallahi şimdiden
İneğimi geri ver.
Yok, inek, inek her şeydir. İnek her şeydir.
ineğimi şimdiden, şimdiden otuz bir milyon adam öldü bile.
Verme. Verme. Dokuz tüfek atarım. Verme.
Sen düşün.
Ee,
Ver, ver kardeşim ineğini. Gel efendi gibi ha.
Sen şimdi sadece bana vargol atıyorsun da enayi Avustralya.
yok.
Çağırmayacağım mı Çin'i?
Yok. Ben zaten savaşa girerim. Girmeyeceğim ya. Donanması var. Girmem. İngiliz Channel'a submarine sokmuş olabilirim.
Peki, peki bu, peki bu erkeklik miydi be adam?
Biliyorum. Çok adiceydi.
A T M birinden de ancak bunu, bunu beklerim.
Çok adiceydi evet. Ama se- seviyoruz.
A T M birinden de ancak bunu bekleriz.
Ya seviyoruz ama bu sporu biliyor musun? Ve gerçekten de o birimleri oradan daha da itemezsin. Yani sana orada sana orada gelen gelen birlikleri sana orada bir söylesem var ya aklın şaşar.
Pek emin ol, pek emin olmayalım. Pek emin olmayalım ona.
Beni savaşa kollasana, ben geliyorum. Kolla bakalım orada yaşayacak mı o şeyler.
Heh, kolladım.
Gel gel. Beraber öleceğiz.
Her şeyden vazgeçerim, inancımdan asla.
Ya ineğini ver git ya. İnek ya. Bir inek ulan.
Hayır hayır hayır.
İneğini geri ver.
Ya belki o benim annem, belki kaynanam, belki ninem.
Tam kaynananı yiyeceğiz işte daha kardeş.
Aa, yedirtmem.
Ya kayna kur- kurtulursun ya.
Mao Zedong et olsun diyor. Başka da bir şey demiyor yani. Et olsun yerim diyor.
Bir lokma lan.
Yo yo pes etme, geldim. Orayı geri iteceğiz.
Aynen kardeşim.
Bok itersin.
İteriz.
Bok itersin.
Bok itersin.
Saplayı elimden götüreceğim.
Bok bok.
O verdiğim konvoylar aram zıkkım olsun. Vermez olaydım.
Allah razı olsun. Hamdolsun senin konvoyların sayesinde itiyoruz.
Allah razı olsun ya.
Ya enayi konvoyu.
Allah. Enayi konvoy diye buna derler.
Ben buna kaza derim.
<laughs>
Hepsini keseceğim. O verdiğim bütün
İşte buna kaza derim.
Ben de buna enayi konvoyu derim.
Şu savaş iki yüz yetmiş altı gün daha sürsün, biz de nükleer açıyoruz.
Ayıp,
Hadi.
Aynen.
ayıp oluyor ama efendim yani şimdi.
İnşallah kardeşim.
yüz altmış gün değil altmış güne Delhi'deyiz yavrum benim.
Sayın Rush, bütün konvoyları temizliyorum. Kendi konvoyum ama.
Efendim?
Heh.
Nasılsınız?
E ne yapalım işte Hindistan'la aramızda bir mücadele öyle eğlence
Bir dakika lan, bunlar benim konvoyum.
Ay, çok.
falan.
Bunlar benim konvoyummuş.
He,
Ben valla bak ben geri e, etobur oldum. Tavsiye ederim.
güzel. Ben zaten hep yiyordum.
Çok güzel.
Ben hep yiyordum.
Ya bu, bunun gibileri kalmaması lazım bu ülkenin ya. Bakın ben iç savaş çıkardım. Hayattayım.
Sen savaşa devam et. O saplayı elimden yiyecek.
Ya s- ulan benim askerimin en büyük özelliği supply yememesi.
Hani
Sen ne anlatıyorsun dayı?
Yok yok, hiçbir şey geçmeyecek oraya. Hiçbir şey geçirmeyeceğiz.
Ya oğlum o attrition yiyen adamların hepsi şey.
yirmi yirmi konvoy keseceğiz. Sıkıntı yok. Devam. Biliyorsanız buyurun.
Ya bitti ki zaten Hindistan. Ana line'dan da yarıldı. Ne anlatıyorsun dayı?
Yok yok, ben yeni line oluşturuyorum ona. Fort taşıyorum.
Tabi tabi.
Ya üf, hadi kardeşim hadi başka kapıya.
Yok yok, koruyup tutacağız.
Kazanıyor.
Kazanıyoruz. Şeyde North Borneo'ya baksanıza, şey Muhammed yazıyor sandım orada.
Yo ben çekildim line'ıma. Buradan itemezsin.
Asıl konuya gelelim. Ben burada Hindistan'a demand atmak istiyorum.
Ne?
Aa.
Ya yeter be kardeşim.
Güzel kardeşim.
Senin yüzünden var ya, seni puppet aldığım güne lanet olsun ya.
Güzel kardeşim. Güzel kardeşim.
<laughs>
Hindistan'la bu aramızda inekle alakalı bir mevzudur. Senin gelmeni
Ben de o konuyla ilgili bir şey yapacaktım da.
yani seni senin
Dem
Gerçekten senin yüzünden.
gelmeni senin gelmeni reddediyorum. Gelmeyeceksin. Gelirsen peace imzalar sana geliriz, tamam mı? Bu kadar basit.
Tamam. Sadece demandımı atıyorum o zaman. İnek, artık inek yemesini istiyorum.
İyi iyi iyi. Sap şeyde hakim.
O demantı biz attık kardeşim.
Yo yemiyorum.
Şuraya vur,
Nasıl ya? Bir
Önceden biz attık.
şuraya vur.
tane yesin. Tamam. Bir tane yesin o zaman.
Ben ona ağzı <laughs> ben onu yedireceğim.
Yo yemiyorum.
Ben onu yedireceğim sen kafanda.
Ya bir şey soracağım.
<laughs> O zaman sorun yok.
Galiba benim saplimleri kesemiyorsunuz.
Ben bir şey yapmıyorum.
Bulamıyorsunuz galiba. Ne oldu?
Ya bana ne senin submarine'inden ulan?
Ya efendim biz sizin faction'ına gelebilir miyiz ya?
Aa.
Boş yer varsa. Ya yok, savaşa dalmayacağım. Sadece şey, faction'a gelmek için.
Hayır.
Ne demek ya? Bana dalmayacağız değil mi son sonra?
Hayır. Biz Hindistan'dan toprak almayacağız.
Ha, iyi tamam o zaman. Hayır yok, o anlamda demiyorum. Anlamadınız beni.
Nasıl ya? Hindistan'dan toprak almayacaksınız. Ben niye bu savaştayım?
Enayisin.
Ne biliyorum ya.
<laughs> Hayır diyorum ki beni faction'a alma şansınız var mı sadece? Onu soruyorum.
Yok.
Sonra beni yemeyeceksiniz değil mi?
Yok.
E, söz.
Yok.
E kesinlikle Japonları yemediler.
E, Mao sözü.
Siz de yemeyin.
Hani komünist komünistin dostudur.
Ma o komünist komünisti zor günde
Yok. Komünist Heh.
E, ben benim de zor günlerim oldu. Bana kimse yardım etmedi.
Kollarmış.
Onu nasıl yiyeceğim?
Ya bir şey söyleyeceğim.
ver ineğe gideyim. Ver ineğe gideyim. Uzat elini ver ineğe gideyim.
İnek adam, inek adam itemiyor mu? Attığın raid'in hesabı yok.
Yok.
Konvoyu kesiyorum.
Ver ineğe gideyim. Bak daha fazla adam getirdim. Ver ineğe gideyim. Uzat elini.
Bırak getirsin. Bırak getirsin.
Vur şuraya, şuraya vur, şuraya vur, şuraya vur, şuraya vur, şuraya vur.
Dur sakin ol. elli tane planım var benim.
Gidiyor mu lan?
Bana çıkmayacaksınız değil mi lan?
Sana da çıkacağım.
He.
<laughs> Tabii ki de sana çıkacağım.
Yo yo, bende attrition var. Bana gelme.
Lan oğlum sen yani ben bu arkadaşı anlatamadım.
Sen Çin piyadesini gerçek attrition yediğini falan mı düşünüyorsun? Ama geldi ya.
Oraya fort döşüyorum. Oradan yarılmalı bari.
Çok attrition yiyoruz ya.
Tabii. Ah bay.
Ya supply'ları bağla be harbi adam. Bir şeyler yap.
Çok attrition yiyoruz.
Yaparsın sen.
Supply bağlı zaten.
Efendim inek deve falan bir şey lazımsa ben buradan gönderirim ahbaya.
Oğlum bak biraz
Arada bir yer. Bol filan.
Aa bende bin tane fighter olmuş. İstiyor musun bir yere?
denize vurmuyor değil mi onlar?
Bak bombalama gücünü de elinden aldım. Gel teslim ol. İneği ver gideyim. Bak şu an Harzemşahlılar gibi Harzemşah İmparatorluğu gibi inat ediyorsun.
Yok vermem.
Ver gideyim ineğimi lan.
Vermem.
Ya söz yiyeceğim.
Vermem. İşte bu yüzden vermem.
Söz yiyeceğim bak.
Hoşuma geldi biliyor musun? <laughs>
Zayi etmeyeceğim ver. Bak artık bu artık bombalama sevdan da bitti.
Ölürüm de ineğimi vermem.
Yedim.
Yo bombalıyor.
Yok yok onu onu da aldım.
Yo alamadın bak.
Savaşmaya devam et. Konvoyu yetmiyor.
Lan bende bende iki yüz parçalık Japon filosu varmış ya.
Bir tane destroyer var. Evet yani ve ba- bana ve bana
Hayır hayır hayır.
Aa!
Hayır onu o yok o yok.
ve bana dedin ki gemi ver.
Hayır. Hayır hayır o yasak bir şey.
Ben onu unutmuşum ya.
Hayır. Hileli silah hayır.
Ben de diyorum bu denizleri niye alamıyoruz lan? Japon filosu var manyak desene.
Ya sana buraların yeni samurayı derler.
Sayın Nalan İnsanying.
Ya ben bu savaşa nereden katıldım?
Efendim sizi Otobur Vegan Avrupa Birliği'ne, pardon Otobur Avrupa Birliği'ne davet ediyor. E, e, konuşamıyorum ben.
Otobur
Avustur savaştan çık hadi.
Neyse.
Çık hadi, affettim seni. Çık yoksa anakarana geleceğim bak.
Yo niye affediyorsunuz ya? Of. Efendim ya.
Avustur çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bir kere soracağım sana. Yoksa anakarana geleceğim.
İneğimi kaçırdım bu arada.
Yine yemeği geri ver.
Bir tane değil ki milyonlarca inek var.
İnek ülkemde değil artık.
Gittiği yere kadar takip ederim.
Oh.
Sıkıntı yok.
Yo, ineklerin hepsini kaçırdık.
Delhi'de Delhi'de inek
Afrika'ya kaçırdık.
Ya e- e- etrafını etrafını raid atmasam inanırdım.
katliamı yapacak Moğollar.
Ama Delhi'de ineklere
Yo, Avusturya, Avustralya'yı kaçırdık.
De,
Avustralya submarinleriyle.
oğlum hiçbir hiçbir konvoy hiçbir konvoy yok.
Baba, baba, baba.
Efendim. Heh.
İberya geliyor.
Var, bir K konvoyum var. Bak görüyor musun?
gelsin ya.
Kaçırdım.
Geleceği varsa göreceği de var.
Konvoyu bana at bari, gitmesin onlar abi.
Lan savaştan çık yoksa har- harbiden anakarana geleceğim. Çabuk Av- Avusturya çıkıyor musun çıkmıyor musun? Bir şey söyle.
Çık, ben pis yolladım zaten.
Tamam, ittifaktan ayrıl.
Şunu kabul et. İneklerim ölmesin.
Yolla, kabul ettim.
Hayır.
Kaç, kaçırdım. İnekleri kaçırdım.
İnekler.
İnekler kaçtı.
Yo.
İttifaktan ayrıl.
Bak Avustralya'ya.
Hindistan o zaman s- o zaman çıkıyorum anakarana senin, kusura
Ayrılmam. Beraber öleceğiz.
O zaman kapitüle edelim
bakma.
Kaçtı inekler.
Ya gelebiliyorsan gel.
Hindistan'ı. Hindistan ineği aldı, kaçırdıysa kapitüle.
Bunu dedin ya, direkt anakarana oynayacağım şimdi senin, bekle.
Ya gelebiliyorsan gel. Konvoy raid'den geçebiliyorsan gel.
İneklerimi kaçırdım.
Lan ne kan öyle?
Güzel kardeşim, milyonlarca ineği nasıl kaçırdın?
Bak görüyor musun?
S- Lan oğlum sana generallerin yanlış info veriyor.
Bin,
Ben onları yedim.
bin konvoyla kaçıyor inekler şu an. Bak Avustralya'ya bin tane konvoyla gidiyor.
Biz barbekü, barbekü yaptık onları, barbekü.
Bak bin konvoyla gidiyor, görüyor musun?
Bizleri vuruyoruz.
Aynen kardeşim.
Düşenleri de sulardan yeriz. Sıkıntı yok.
Vallahi kestik, katliam yaptık.
Yok ben demiştim ama ben harbiden iki bin yirmi üçe kadar line attack verebiliyorum demiştim sana.
Ne oldu? Ne oldu lan Hindistan? Ben, ben yüz otuz bin kaybetmişim. Sen bana iki yüz otuz bin.
Ya sen konuşma ya.
Ne oldu?
Sen konuş.
Ya çık da bir
Ne oldu? Ne oldu?
Sen hiç konuşma.
barış görelim Avustur.
Seni,
Çıkmayacağım.
senin,
Ya çık şu
Savaşacağım.
senin iç savaşını bitirdiğime pişmanım.
savaştan.
İnek dostum iş yaparsa çıkarım.
İnek dostundan toprak almayacağım diyorum. Bak hakikaten ana karana az çıkarma atacağım yoksa.
Çık.
Uğraştırıyorsun beni.
Gel çık.
Bekle lan.
Onunla beraber geleceğim.
İnek dostundan kalan yemediklerimi, inek dostundan kalan yemediklerimi geri bırakırım.
Sıram
Tamam, bizim inekler Avustralya'da rahatla erecek.
Sana Avustralya'ya gidemeyeceğimizi düşündüren şey ne peki?
Belli.
Onların
Zaten bir dakika, Avustralya'da ot bitmez, çöp bitmez. Biz öldürmesek açlıktan ölecekler.
gücü alıyorsun. Ayıp oluyor.
Çinliler yüzerek geliyor diye duyduk.
<laughs> Evet.
He, yiyoruz.
Yani böyle gemiyle geldiklerini düşündüren şey ne sana acaba?
Biz amfibi kullanmıyoruz. Atın üstüne biniyoruz. At yüze yüze geliyor.
Ya ben anlamadım. altmış tane şey kesiyorum. Bu kimin şeyi? Saç komboyu acaba?
Benim.
Bitmiyor.
Bu arada kes uçağı tasarlarımda inanılmaz bir üşendim ya.
Efendim? Sayın Mao.
Ke, tabii efendim.
Efendim canım.
Üşenmeden değil mi? Yoksa ondan alakası yok.
Üşenmekten araştırdım.
Efendim?
Nasıl?
Heh.
Ee, duydum ki bomber üretiyormuşsunuz.
Bomber değil ya. El yapımı birkaç teknoloji üretiyorum.
Hayır hayır.
Ya efendim yani onun telifi bize ait yani.
Olmaz.
Patenti bize ait. Bizden izin aldınız mı?
Öyle mi?
Kes ulan. Ne diyorsun?
Ah,
Yani mantıken bombayı biz bulduk.
Gelirim oraya.
General abi.
Senin başına yıkarım kabulü.
Gel lan.
Geliyorum.
Gelelim.
Gel.
Mao Bey.
Benim biraz uzun sürüyor. Sen şimdi muameleyi başlat.
Kutsal bir v bire çağırıyorum sizi Moğol Bey.
Hı.
Yo. Yo. V bir yok.
Dur ben Moğolistan bombalayayım da bir kendime geleyim.
Aynen kardeşim.
Adamda fabrika yok zaten.
Bomban değmiyor ki oğlum. Havada düşüyor yakıtsızlıktan.
Efendim iki bin yirmi bire gelirsiniz diye düşünüyorum. Ben giriyorum. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Ma mar maritime basacağım.
Seni orta çağa gömeceğiz bekle.
Günde günde yedi tane üretiyoruz. Güzel. Daha başlangıç üretmeden.
Oo.
Güzel.
Kepe, kepe otursun günde otuz tane garanti.
Hı. otuz az dedin kral.
Ya olmadı Amerika kıtasına kaçarız. Ne yapalım yani?
Collaboration attığım gerçeğini değiştirmiyor ama bu aslanım.
Yapacak bir şey.
Ha, siz olsanız olsanız pasif,
Şöyle bir bismillah deyip başlıyorum ben. Ee, senin o submarine'lerini kesmeye.
Hayır hayır.
siz pasifseniz biz de aktifiz beyefendi.
Aha batmaya başladı.
Nasıl ya? Hayır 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 hayır.
Görmüş şimdi.
Yalan.
Vallahi bulmaya başladık. Güzel.
Yo, batmadı.
Aranıyorsun. Ay ay ay. Günde kaç submarine düşüyormuş? Amanın. Allah Allah.
Yo yo düşmüyor düşmüyor. Bir tane bir şey olmaz bir şey olmaz.
Aha.
Yenisi gelir.
Aynen yenisi gelir.
Bir gider yenisi gelir.
Tabii tabii. Biz zaten günde hiç submarine üretmiyoruz. iki yüz dört altı yüze çıktım bile.
Rali. Aa.
Öf. Bu da olmazsa bir sonra submarine'lerini temizleyip geleceğim. Eğer bu da raid'e tutulursak.
Efendim her yerde bende ama. İmkanı yok geçemezsiniz.
Önemli olan bu e, rotate'de raid'e tutmak da burada da tuttun ya. Ama bakayım bir submarine kalacak mı o raid'in sonunda?
Efendim size zaferlerle geldim. Bakın Vladivostok'u aldım. Artık Moğolistanlılar deniz sahibi.
Ha maşallah.
Efendim on iki bin torpido. Afiyet.
Oha direkt York yedin.
Yok canım.
Vay be. Öyle oluyor muymuş?
Yok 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 yok.
Oy,
Alan osurduk itildin lan.
Hayır hayır. Yok canım yok yok.
osurdu vallahi.
Hurafe hurafe hurafe.
Osurdu arkadaşlar.
Geride kalır submarine.
Şimdi ben oraya sokmadım mı e, bütün orduyu?
Ay.
Yok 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 yok.
Teslim ver gideyim.
Kavşak.
Teslim et ver gideyim.
Ana karamdan çıkın teslim verin.
Dünyanın yok ol, dünyanın yok olmasına son kırk saniye efendim.
Neyse çıkmadı da de, de demezsiniz.
Oy.
Evet kızıl olarak oraya da çıktık arkadaşlar. Anakarasına da taciz ettik. Limana da aldık. Atılsak bir önemli değil. Bir sonrakinde zaten her türlü bir türlü ki atamadılar.